Evet.
Şimdi bizim ana sayfamız tamam. Kurumsal sayfamız tamam. Buraları yapmıştık. Ana sayfadan şu Emsan tencere setine tıklattığımız zaman ürünü anlatan bir sayfaya yapmak istiyoruz. Geldik indeks sayfamıza.
Tamam.
Bizim birinci ürünümüz nerede? Hemen onu bir bulalım. Şu Emsan tencere seti. Buna tıklattığımız zaman nereye gidecekmiş? Ürün bir nokta H T M L'e gidecekmiş. Şuraya e,
Detaylı mı?
Emsan tencere bir diyelim. Belki birden fazla eklememiz gerekebilir. Emsan tencere bir nokta H T M L oluşturacağımız sayfanın adı bu. Hatta kopyalayıverelim de unutmayalım. Kopyaladım. File, New, dosya oluştur. Page from template, şablondan, örnek Bootstrap'tan, mobil şablondan create dedik. Yeni bir tane dosya oluşturdum. Bunu hemen bir kaydet diyelim. Ee, Control S diyelim. Adı da Emsan tencere bir nokta H T M L olacak. Şimdi hemen o tencereyle ilgili bir fotoğraf bulalım. Ürün sayfasına yerleştirelim. Bizim o ürünümüz nasıl bir üründü? Şu. Doğru mu? Hemen şunun kendi sayfasına gidelim bir. Evet, şöyle bir sayfa tasarımı yapalım biz. Ee, şurada ürünümüzün resmi olsun, markası olsun, stok kodu olsun. Altında da ürünümüzün açıklaması olsun. Şu açıklamayı şurada yukarıda yapalım. Sonuçta e-ticaret değil bizimki. Hemen şu sayfamızı bir yerleştirelim.
Tamam.
Bu sayfamızın içinde bir tane divimiz olacak. Bu divimizin class'ı
Container fluid.
container
Container Fluid.
türünde olsun şimdilik.
Hmm.
Ondan sonra bunun yanında bir tane, bunun içinde bir tane divimiz olacak. Bunun class'ı row diyeceğiz. Çünkü resmi yerleştireceğiz. Yanına da açıklamasını yapacağız ya.
Ölçü verdi.
Sayfayı daralttığımız zaman bunun bunun altına geçmesini istiyorum. Resmin altına kaymasını istiyorum. O yüzden row yaptım. Satır oluşturdum. Satırımın içinde bir tane daha div oluşturacağım. Class bu e, küçük ekranlarda on iki boyutunda olsun. Medium cihazlardan itibaren de ekranın yarısını kaplasın. Yani col M D altı olsun dedim.
Tamam.
Bu divimi kapattım. Buraya ürün resmi gelecek diye yazalım bir. Ürün resmi gelecek dedik. Ondan sonra bir divimiz daha olacak. Bu da bununla aynı özelliklere sahip. Şöyle kopyalayalım. Buraya da diyelim ki ürün Açıklaması gelecek. Hemen şuralara birer renk verelim. Yerleşimini görmek için. Background color'ı buranın red olsun.
Background.
Şunu kopyalayalım. Kopyaladık. Şuraya yerleştirdik. Background color da buranın green olsun. Bir bakalım sayfamızda nasıl duracak. Geldik. Emsan tencere setine tıklattık. Evet, şurayı yenilememiştik ondan herhalde. Tıklattık. Tamam, geldi. Ürün resmimiz buraya gelecekmiş. Ürün açıklaması buraya gelecekmiş. Şöyle küçülttüğümüz zaman da alt alta kayacakmış.
Tamamdır.
Burada sıkıntımız yok. Şimdi ne yapalım? Şu ıı, satırın başladığı yere bir style diyelim. Yukarıdan bir miktar boşluk bırakmak istiyorum. Menüye çok bitişik gibi durdu burada. Buna diyelim ki margin top on beş piksel olsun. Yukarıdan bir miktar boşluk olsun. Ee, evet. Değişiklikleri kaydet. Evet. Şurayı biraz açtık. Ürünümüzün resmini bir yerleştirelim. Şuradaki ürün resmini alalım.
Hmm.
Şu ürün resmini nasıl alabiliriz?
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Dinliyorum.
Evet.
Şimdi buna bir hani resme de bir div tanımlasak o div'e sabit bir hani şey nasıl diyeyim? Yani hani bir ölçü vermeyeceğiz mi yoksa?
Şurada resmin olacağı div belli. Şu div.
Ha.
Ürün resmi gelecek dedik ya, bak burada bir div var, açıklamada bir div var. Eğer ben şuradaki gibi bir animasyon yapmak istersem, hani şurada üstüne geldiğim zaman efekt kullanıyorduk ya, o divin
Evet.
Evet.
içine uygularız. Şu divin içine yerleştiririz onu.
He, tamam.
Yani animasyon olacaksa da şu divin içine yerleşecek. Şuraya yerleşecek. Şimdilik ürün resmini koyalım. Sonradan zoom ile ilgili falan özellikler yaparsak onu uygularız. Şu ürünün resmini bir alalım önce.
İmajdan alabilirim hocam resmi. Şimdi orada internetten almıyorsun.
Şuradan resmi yeni sekmede aç diyelim. Şunu resmi farklı kaydet. Ürünlerin içine şunlar küçük resimlerde herhalde. Yo, beş yüze beş yüzmüş aslında.
E, onu evet oradan alabilirim.
Bu alacağımız da beş yüze beş yüz. O zaman Emsan tencere resmini kullanalım. Şuraya geldik. Ürün resmi gelecek olan yere <coughs> şunu sildim. İmajın içindeki e, ürünlerin içindeki Emsan tencere resmi. Şunu getirelim, şuraya koyalım. Şunu şöyle ekledik. Genişlik, yükseklik sileceğiz buradan.
Tamam.
Buraya resimle ilgili bir sınıfımız vardı. Neydi? İmaj Responsive olması gerekiyordu.
No. Responsive.
Kaydet.
Ne oluyor hocam bu?
Responsive ne oluyor?
Öyle değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Geç, Bootstrap'a geldik. İmajlarla ilgili olan sınıflara bir bakalım. Arattık bak. Image fluid dersek tamamına yayılıyormuş. Tumble dersek küçük bir şekilde gösteriyormuş.
Tumble var.
He.
Bak göstereyim.
Ben işte size bunu, bunu diyordum hocam.
Fluid değil. Responsive değil, fluid diyeceğiz şuraya. Şunu şu şekilde kaydettik, tamam mı? Image fluid dedik. Bunu resme verdik. Şimdi geldik. Emsan tencerenin sayfasına heh, yerleştirdik. Baktık. Ürün resmimiz buraya geldi. Küçüldüğü zaman da bu resim de otomatik küçülecek zaten. Ha, büyüdü. Küçüldü. Hareketini yapıyor. Şunu dibe ortalamamız daha güzel olur aslında. Doğru mu? Sonuçta bak şurada bir boşluk var.
Evet.
Şurada kaldı. Ondan dolayı ne diyelim? Bu divin içine şu sınıfa aynı zamanda M X Auto desek.
Text center diyebilirim. O da olur.
M X Auto burada çalışmadı. O zaman şuraya text align center diyelim.
Sen
Tamamdır.
Çalıştırdı. Resmimizi buraya ortaladık. Şu M X Auto'yu kaldıralım. Şimdi şu ürün açıklamasının olacağı yer. Şurası, doğru mu?
Evet.
Bunun içine bir div oluşturacağım. Bu div tamamını kaplayacak. Ondan dolayı kolon iki dedim. Şurada tırnağı kapatmayınca hata verdi herhalde. Evet. Şuraya ürün adı yazılacak diyelim. Hatta böyle demeyelim. Direkt ürünün adını yazalım. Ürünümüzün adı şu. Kopyaladık. Ürünümüzün adı bu. Ondan sonra bu div'i kapatalım. Aynı zamanda ürün adını biçimlendirebilmek için şuraya bir de ürün adı diye bir div yaptım. Bunu tanımlayacağız. Şunları şöyle kopyalayayım. Ondan sonra ürün stok no'su olsun. Stok kodu. Ürün stok kodu diye bir tane bir sınıf oluşturacağım. Oraya da şu yazıyı yazacağım.
Tamam.
Tabii burada kopyalamama izin vermedi nedense. Şuraya da stok kodu diyelim. sıfır altı yüz yedi sıfır sıfır on bir şöyle bir kod yazalım. Ondan sonra buraya bir tane daha bir div oluşturayım. Bunun klası da aynı şekilde kol on iki boyutunda olacak ve ürün
Hı.
açıklama diyelim.
Şunu bir kaydedelim. Ondan sonra ürün açıklamasında kullanacağımız şeyleri de,
Bunlar.
şu bilgileri de aldık. Şuraya yerleştirdik. Tabii bunlar yan yana çıkmaması için şuralara B R yapmam lazım. Alt alta yazsın diye.
Evet.
Şuralara yazdım. Şurada iki boşluk bıraksın. Özellikler desin, bir boşluk bıraksın. Şu en son bittiği yerde bir tane yapsın. Kaydettik. Şimdi şuradan sayfamızı bir yenileyelim. Şuraya geldi. Şimdi yapmamız gereken şey ne? Şunun içini güzel bir şekilde biçimlendirelim. Bir de şu stok kodunun altına ürün fiyatı yazalım. Div diyeceğiz. Class e, col on iki ve ürün, yok, ürün fiyatını şey yapalım. Liste fiyatı, satış fiyatını ayrı tutarız. Ondan sonra şuraya da işte mesela bu ürün kaç paraymış? Afaki bir şey yazmayalım da. Ha, yedi yüz otuz dört T L, altı yüz on iki T L. Yani şöyle yapacağız biz. Şuraya bir tane span yapacağız. Bunun klası liste fiyatı. Bu spanı kapatacağız. Buraya yedi yüz on dört T L mi? Herhalde öyleydi. Ondan sonra şuraya bir tane daha span yapacağız. Şunu kopyalayalım. Şuraya koyalım. O da satış fiyatı olsun. Bu da altı yüz dört lira diyeceğiz mesela. Şu sınıfları tanımlayaraktan sayfamızı biraz daha güzelleştireceğiz. Bunu kaydettik. Çalıştırdık. Tamam, bu da çıktı. Şuraları biçimlendireceğiz birazdan. Ee, bir ara verelim arkadaşlar. Ee, bir çeyrek geçe bağlanalım.